Hazırlıklar tamamlanıyor. İlk düdük, mücadele başladı. Mitchell rakibiyle mücadelesi orada Zahit'le. Savunma arkasına Berkan'dan Gomis'e. Gomis'ten pas Mertens'e. Mertens üstten dışarıya. Sert bir şut. Kaleyi bulamadı Mertens. Lamine Diack şimdi uzaklardan bir deneme. Son anda Bahadır dokundu, korner. Van Aanholt indirdi Rashica. Bir faul bekledi Rashica. Oyun sürüyor. Melkui. Melkui orta geçmedi, top dışarıda. Köşe vuruşu kazanıyor Ankaragücü. Melkui de son haftalarda performansını yükseltti. Son iki maçta iki asist yaptı. Zahit köşe vuruşunu kullandı. Zahit Barış Alper savunmasında gelişine bir şut denemesi. Gol şansı direkt sonrasında Muslera. Gözler maçın hakeminde, itirazlar var. Zorbay Küçük golü veriyor. Ankaragücü deplasmanda öne geçiyor. Dakika 7. Taylan'a koşuyor takım arkadaşları. Uzaklaştırılamayan top. Ankaragücü deplasmanda 1-0 önde Taylan. Bir kez daha Melkui. Melkui yaptı ortayı. Gol şansı Ali Sowe, bir vuruş gelmiyor. Muslera devamında müdahale yaptı. Sonrasında da sakatlandı Muslera. Sağlık görevlilerini oyun alanına çağırdı. Zorba Küçük. Bir kez daha Berkan. Dubois hareketlendi. Leo Dubois. Şimdi topla buluştu Dubois. Pası Rashica. Mitchell. Mitchell sıyrılamadı Zahit'ten. Nelson. Rashica baktı içeriye. Rashica. Şimdi yaptı ortasını Rashica. Kafa gol!
Gol! Galatasaray beraberlik golünü buluyor. Barış Alper Yılmaz. Bu haftayı da boş geçmiyor Barış Alper. Savunma arkasına iyi sarktı. Kendisini boşa çıkardı. Rashica'nın ortasında kafayı vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. İki oyuncu arasından kafayı vuruyor. Rashica. Rashica doldurdu içeri. Abdülkerim dışarıya. Bomboş kaldı. Abdülkerim Bardakçı kaleyi bulamıyor. Rashica onun ortası. Savunmanın müdahalesi, atak sürüyor. Mertens önü kapandı. Yerde kaldı Mertens. Top Ankaragücü'nde Tayland'da. Boşluk arıyor Galatasaray. Berkan derin oynadı. Ceza sahası içi. Mertens yerde kalıyor. Karşılaşmanın hakemi köşe vuruşu dedi. Okan Buruk ve Galatasaraylı oyuncular itirazda bulunuyor. Van Aanholt. Mertens Gomis'i düşündü. Gomis topla buluştu. Ceza sahasında Gomis. Bafetimbi Gomis. Gomis! Direkt ve gol! Bafetimbi Gomis! Bu sezon ligdeki 7. golünü atıyor Bafetimbi Gomis. 30. dakikada öne geçiyor Galatasaray. Topla buluştu. Topu sakladı. Döndü, vurdu, golünü attı. Bafetimbi Gomis. Şimdi Melkui. Melkui onun ortası. Gelişine vuruş, Muslera uzandı. Muslera atak sürecek. Zahit çevirdi Berkan. Zahit çevirdi Berkan ve korner. Tebrikleri kabul ediyor Fernando Muslera. Topla buluştu Rashica. Melkui karşısında. Rashica onun ortası. Mertens'in kontrolü. Mertens yerden çıkardı. Berkan, top dışarı çıktı. İki oyuncu arasında Alisov. Top kaybı Alisov'dan. Rashica kaleye baktı. Rashica, top dışarıda. Karar out. Marlon. Alisov kontrolü sağladı. Alisov ceza sahasına Taylan'a. Taylan içeride. Taylan'ın vuruşu Muslera. Yine Taylan, Nelson. Sonrasında Muslera oyun durdu. Karar elle oynama. Topu Galatasaray'a veriyor. Zorbay Küçük. Taylan'ın eliyle avantaj sağladığını belirtti Zorbay Küçük.
Lamin Diak'tan pas. Beritse. Şimdi Alisov. Alisov pasını da verdi Melkü'ye. Melkü'yi içeriye baktı. Melkü'yi yaptı ortayı. Emre inanılmaz bir pozisyon kaçtı. Emre Kılınç bomboş kale. Kafayı vurdu. Top dışarı çıktı. Mujakic. Marlon. Marlon baskı geldi Yunus'tan. Yunus topu kazandı. Galatasaray 3'e 2 geliyor. Yunus şimdi ceza sahasına. Barış Alper kaleci Bahadır sonrasında savunma. Marlon pas hatası yaptı. Top Yunus'ta. Yunus, Yusuf kaleye baktı. Yusuf vurdu Bahadır. Şimdi uzun oynadı Kerem'e doğru. Kerem hareketlendi. Kerem Aktürkoğlu topla buluştu. Kerem, Barış Alper pas istedi. Kerem çalım denedi. Yusuf da geldi oraya. Yusuf'un şutu dışarıya. Kaleyi bulamadı Yusuf. Pepe yaptı ortayı Pepe. Sekti top ceza sahası içi. Savunmasında dikkatli Leo Dubois. Zorbay Küçük son düdüğü çaldı. Son 6 maç 18 puan. Lider tam gaz devam.